Merhaba, ben Doktor Çiğdem Arslan, kolorektal cerrahi ve genel cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere proktoloji hakkında merak edilenleri anlatacağım. Proktoloji nedir? Hangi hastalar hangi şikayetlerle proktoloji doktoruna başvurmalıdır? Hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Proktoloji, sindirim sisteminin son bölümü olan bağırsağımızın son kısmı rektum ve anüs, anal kanal hastalıklarını inceleyen genel cerrahinin bir alt bilim dalıdır. Proktolojinin ilgi alanına rektumu, anüsü, anüs çevresi deriyi ilgilendiren bütün hastalıklar girmekte. Bunlardan başlıcaları 1. Hemoroid, basur diye bildiğimiz hastalık. 2. Anal fissür yani makat çatlağı. 3. Anal fistül, makatta iltihaplı tünel. 4. Pilonidal sinüs kıl dönmesi diye halk arasında bildiğimiz hastalık. 5. Anal bölgede cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar, anal HPV enfeksiyonları, kondülomlar ve diğer enfeksiyonlar. Anal bölgenin ve rektumun kanserleri, tümörleri de yine proktolojinin ilgi alanına giriyor. Proktoloji polikliniğinde en sık gördüğümüz hastalar arasında anal kaşıntı ve anal hijyenle ilgili sorunları olan hastalar da yer alıyor. Yine dışkı kaçırma, gaz kaçırma gibi anal kasları ilgilendiren hastalıklar da proktolojinin ilgi alanına giriyor. Peki hangi durumlarda bir proktoloğu görmelisiniz? Anal bölgede ağrı, şişlik, kaşıntı, ele gelen lezyonlar ve akıntı gibi durumlarda ertelemeden hekime başvurmanızı öneriyorum. Sağlıklı günler dilerim.